Efendim İlal. <laughs> geldim, geldim evet bekliyorum şu anda. Beni almalardan bekliyorum evet. Geldim İlal. Geleceğimlerim geldim. Tamam. Problem yok merak etme buradayım. Tamam, tamam hadi. Sağ ol hadi. Ha bay bay bay. bay. <laughs> Mehmet Bey. Merhaba. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş buldum. Merhabalar. Merhaba. Şöyle buyurun. <gülüyor> <gülüyor> evet. Ben aslında Eşimin tavsiyesiyle geldim. Eski eşimin. Ee, o tavsiye etti. Onun vasıtasıyla buradayım yani. Buyurun sizi dinliyorum. Ah. Yani ben çok... ...gelmiyorum böyle yerlere. O yüzden... E, ...nereden başlayacağım tam olarak da bilmiyorum da. Of... Uh. Bir takım şeyler yaşıyorum. Son günlerde. Bir takım şeyler görüyorum. Gün içinde oluyor. Ee, sık sık olmamakla beraber bazen. Bazen bir şeyler görüyorum. Ne gibi şeyler? Biraz açabilir misiniz? Rüya gibi şeyler. Sık sık rüya görür müsünüz? Sizi etkileyen bir tanesini anlatmak ister misiniz? Önemli olduğunu düşündüğünüz bir tanesi mesela. Hmm. Ormanda oldu mu? Ormanda görüyorum kendimi. geyik var. Kaçıyorum. Kayboluyorum. Birileri kayboluyor. Öyle. Öyle rüyalar. Geyik dediniz. Biraz buradan devam edelim mi? Sizce neden başka bir hayvan değil de geyik? Ismail! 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 Ormanda büyük var mıdır? İyi ilk var. Ormanlarda ilk ilk olmaz mı? Olur tabii. Ama burada yoktur. Keşke olsaydı. Olsa ne yapacaksın ki? Ya? Severdik. Yeni nasıl seveceksin? Yaklaşamazsın bile. Neden? Sen onu seversen o da seni sever. Sevmez mi? Sever tabii. Aldınız. Geyik size bir şey mi anımsattı? Pek bir şey anımsatmadı aslında. Yani geyik güzel bir evren. Ormandaki en güzel hayvan bence. O kadar. Belki sadece bu kadar değildir. Tekrarlayan bir rüyadan bahsettiniz. Bu rüyada da geyikler var. Hiç gerçek bir geyik gördünüz mü? Hmm, yani çocukken görmüştüm. Yani hayal meal hatırlıyorum o kadar. Çok da belgesel izlerim ben. Özellikle geceleri yatmadan önce izledim için yüksek ihtimal rüyalarıma etkisi odur yani. Çocukken gördüm dediniz. Biraz o dönemden bahsedelim mi? Nasıl bir çocuktunuz? Babam pazarcıklıdır. Lisede hocaydı. Üç sene oldu kaybedeli. Karaciğer'den. Anam ev anamı zaten. Kardeşleriniz var mı peki? Var, var. Bir abim bir de kız kardeşim var. Abim Maraş'ta elektrik işleri uğraşıyor. Kız kardeşinin üniversitede öğrenci. Bitince okulda kalacak. O kadar. Peki siz göreve nasıl başladınız? Lise bittikten sonra biraz dolaştım. Yani bakındım sağda solda çalıştım biraz. Sonra ben asker olmak istiyordum. Çok istiyordum hem de. Gittim kendim başvurdum. Kabul de edildim. Da babam çok kıstı. Konuşmadı benimle, küstü be. başta. Ama sonra üniformayla gelince affetti tabii. Hı hı. Askersiniz yani. Hı hı. Özel kuvvetçiydim ben. Babanız anlayışlı bir insanmış o zaman. Öyle diyebilir miyiz? Ben hiç düşünmedim bu konakla. Normal babaydı yani herkes. Herkesin olduğu gibi. Klasik baba. Klasik bir baba nasıl olur sizce? Hem ne diyeyim şimdi oğlan size yani. Klasik baba nasıl olur? Yani işte okula giderken açtığımızı verirdi bize. Anama para bırakırdı. İşte çarşıya pazara gider gelirdik yanımızda olurdu. Öyle. Ha bir de e, okulda görevliydi. Orada kalırdı daha çok. Biz görüşemeyiz kendisiyle zaten. Çoğul konuşuyorsunuz. Biz derken kimden bahsediyorsunuz? Biz, ben, annem, kardeşlerim. Hı hı. Biraz onlardan bahsedelim mi? Evet işte bahsedecek bir şey yok kardeşlerimden yani. Öyle Hristiyan'da çocuk kadar mutluyduk yani, işte kendi çapımızda. Okula gider gelirdik, sokakta top oynardık. Çocuklar gibiydik yani. Babanızın kahraman Maraşlı olduğunu söylediniz. Acaba kendinize görev icabı, Maraşlı rolünü seçmiş olmanızın sebebi bu olabilir mi? Aşina olduğunuz bir kültür, maruz kaldığınız bir şeyle... ...böyle bir karaktere bürünmek daha kolay olsa gerek. Doğrudur. bak oh. Şimdi resmi ve gezi kalması gereken bilgiler dışında biraz görevinizden bahsedelim mi? Şu anda Maraşlı olarak yer aldığınız bir operasyondasınız. Doğru mu? Operasyon bitti. Ama şu anda burada Mehmet İnce olarak değil de görev kimliğinizle bulunuyor gibisiniz. Maraşlı gibi konuşuyorsunuz. Eee... Evet, evet. Eee... Bu... ...görev yüzünden çok... ...içinde kalınca... ...ister istemez böyle... ...şibe kayabiliyor konuşmam. Alışkanlıktan yani. Hı hı. Anlıyorum sizi. Peki. Bugünü bu kadar yeter. Mehmet Bey... Sizi iki gün sonra tekrar görmek isterim. Mutlaka, mutlaka. Çok isterim. İsteyiniz ah, isteyeyim ben. Kolay gelsin öyleyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın.